Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sorularınızı cevaplıyorum. Part 4'ünü çekiyoruz. İlk soru, takma adım var mı? Varsa kaç tane var? Var tabii ki de. 3 tane var. Onları da söyleyeyim. Edge, eco ve Eloş. Bunlar. Ne olmak istiyorsun öbür sorumuz. Yani şu üstte yazar. Görürsünüz şu anda. Çünkü bunları burada sayamam yani birazcık fazla. Öbür soru, kaçıncı sınıfsın? 7'ye geçeceğim. Öbür soru, ismini değiştirmek isteseydin ne olurdu? Tabii ki de Tuana olurdu. Öbür soru, ismin ne? İsmim Ela Cemre. Başka bir soru, en sevdiğin yemek? Mantı ve pilav daha çok. Şu anda dünyanın en saçma sorusuna rastladım. Diyor ki soruda, yumurtanın sarısını mı yersin, beyazını mı? Yoksa ikisini de mi? İkisini de yerim ama beyazını daha çok yerim ve sarısını sevmiyorum o kadar. Arkadaşlar benden part 5 diye falan beklemeyin. Ben gözlerimi ve kulağımı çamaşır suyuyla yıkamaya gidiyorum.